Selamlar, videoma hoşgeldiniz canlarım. Nasılsınız? Hayat nasıl gidiyor? Her şey yolunda mı? Sesinizi duyabilseydim keşke diyeceğim de yorum yazarsanız duyabilirim. Şimdiden her şeyin yerinde ve iyi olduğunu umuyorum. Videoya geçmeden önce sizden küçücük bir ricam olacak. O da kanalıma abone olmanız. Çünkü kanalımızı büyütmek istiyoruz. Neyse, eğer ricamı yerine getirdiyseniz bugünkü hayat hikayemize geçebiliriz. Merhaba, ben Zahra. Şu an kırk dokuz elli yaşlarında bir kadınım. Kendimi bildim bileli hareketli bir kızdım. Ergenlik olsun, gençliğim olsun çok yaramazlık yapan ve yerinde durmayan bir kadındım. Irak'ta doğup büyümüştüm. Ailemiz ise bayağı kalabalıktı. Bir erkek kardeşim, bir ablam ve dört kız kardeşim vardı. Yani altı çocuktuk. Her birimiz erkek kardeşim dışında kültür gereği görücü usulüyle evlenip iyi kötü hayatlar kurmak zorundaydı. Günlerden bir gün evimize misafir geldi. Allah'ın misafiri. Yani beni istemek için geldiler. Sonra sohbet, muhabbet derken konu açıldı ve beni istediler. Ama ben evlenmek istemediğim için çok yalvardım. İstemiyorum diye ve o gün beni vermediler. Ablam ve benden bir yaş küçük kız kardeşim evlenmişti. Kız kardeşimin adı ise Hazan'dı. Aslında evlenmek istememenin o zamanlar tek anlamı vardı. O da sevgilinin olmasıydı. Ki benim de sevgilim vardı. Üstelik sevgilim Hazan'ın kocasının erkek kardeşiydi. Yaklaşık iki yıl birlikteliğimiz vardı. Beni mi seviyordu yoksa onu cinsel yönden tatmin etmemi mi bilmiyorum. Aslında o zamanlar genç bir kızın bakireliğini elden vermesi onun olduğu anlamına geliyordu. O yüzden ya Hazan'ın kocasının erkek kardeşi olan sevgilim Rohan ile evlenmek zorundaydım ya da evde kalmak zorundaydım. Yoksa evleneceğim kişi yüksek ihtimal ile bana çok kötü şeyler yapacaktı. Görücünün gelmesinden korktuğum için Rohan'la konuştum. Gel beni iste diye. Tamam dedi, geleceğim ve seni isteyeceğim. Çok güzel hayat yaşatacağım. Tabii bunu duyduğuma nasıl sevindim anlatamam. O konuşmadan sonra hemen eve gittim. Kafamda hayaller kurmaya başladım. Günler geçti, haftalar geçti ama Rohan'dan da ailesinden de bir haber gelmedi. Tedirgin oldum tabii. Buluşma ayarladım. Önce hesap sordum. Hani istemeye gidecektiniz? Ne oldu diye. İşte o gün o sorudan sonra hayatım değişti. Çünkü Rohan'ın sevgilisinin olduğunu ve onunla evleneceğini öğrendim. Öğrendiğim gibi tokat attım ve onu dövmeye çalıştım. Sonra ağlaya ağlaya evin yolunu tuttum. Ama komşular beni öyle görmemeliydi. O yüzden gözümün yaşlarını sildim ve yoluma devam ettim. Yolda yürürken tek bir şey düşünüyordum. O da nasıl başkasıyla evleneceğimdi. Eve vardım. Günler geçti, haftalar geçti. Sonra çok geçmeden bir görücü geldi. Bu kez itiraz edemezdim. Buna hakkım yoktu. Beni verdiler. Nişanlandık, evlendik, evimize gittik.
Sıra gelmişti gerdek gecesine. Bakire olmadığım ortaya çıkacak diye çok korkuyordum. O günü geçiştirmeye çalıştım ama kabul etmeyerek zorla ilişkiye girmek istedi. Bakire olmadığımı anlayınca tokat atıp k diye bağırdı. İlk günden dövmeye başladı beni. Duşa girdim kendimi temizlemek için ama aynaya keşke bakmasaydım. Çünkü aynaya baktığımda kaşım, gözüm, her yerim kan içindeydi. Haftalar, aylar bu şekilde geçti, gitti. Ufacık bir yanlışımda bile dövüyordu beni. Kocam çocuk istediği için hamile kaldım ve bir kızımız oldu. Ona iyi davranıyordu dememi bekliyorsanız hayır beklemeyin. Çünkü ona da üç yaşından sonra bir köpek gibi davranmaya başlamıştı. Kocam çalışmadığı için ben kuaförde çalışıp paramın bir kısmını kocama veriyordum ve öyle geçinip gidiyorduk. Diğer kısmını ise gizlice cebime indiriyordum. Kızıma kötü davranıyor demiştim ya, onu da küçük bir örnekle anlatmak istiyorum. Bir gün işten eve geldiğimde kızımı şiş ile dövdüğünü gördüm. Çocuğumun bacaklarında, kollarında kıpkırmızı izler vardı. Kızımı öyle görünce kocama bağırıp çağırdım. Bu kez de beni dövmeye başladı. Ve yine kime verip de geldin dedi. O gün de bitti. Yıllar öyle geçti gitti. on beş yıl sonra bir arkadaşım hayatıma girdi ve beni doldurarak boşanmamı ve hayatın kısa olduğunu ve bu hayatı yaşamam gerektiğini söyledi. Öyle de yaptım zaten. Boşanma davası açtım ve iki yılın sonucunda boşandık. Kızımla üç yıl gibi bir süre tek yaşadık. O sıralarda benden yaklaşık yirmi yaş küçük olan bir çocukla sevgili oldum. Bana aşıktı. Gerçekten çok seviyordu. Ben de onu seviyordum. Yatakta da haz veriyordu hem. Hatta eski kocamdan bile daha çok haz veriyordu. Neyse. Sonra biz Irak'tan taşınma kararı aldık. Yani kızımla ben. Bunu duyan sevgilim çok üzüldü. O benimle gelemezdi. Çünkü anne ve babası Irak'taydı. Ayrılma kararı aldık ve hatıra olsun diye kendi yatağımı ona verdim. Sonra birikmiş paralarımla ve sevgilimin yardımıyla Bursa'ya taşındık. Bu şekilde de Türkçeyi daha iyi konuşuyor oldum. Zaten eskiden birazcık biliyordum ama Bursa'ya gelince daha da iyi konuşmaya başladım. Bursa'da kuaförlük yapıyordum ama geliri hiç iyi değildi. Ayrıldığımız için sevgilimden para da isteyemezdim. Bir süre sonra Türkiye vatandaşlığı alamadığımız için Irak'a dönme kararını aldık. Irak'a dönmemize iki hafta kalmışken Türkiye'li bir arkadaşım beni bir adamla tanıştırdı. Eğer o adamla evlenmeseydim Irak'a dönmek zorunda kalacaktım. Ki kızım dönmek istemediği için de böyle olmasını istemiyordum. Yani bir çare bulmak zorundaydım. Ama evlenseydim o adamın yardımıyla daha iyi yerlere gelecektim.
Oturduk, konuştuk, anlaştık. Durumumu arkadaşım anlatmıştı zaten. Çok az vaktim kaldığı için evlenme kararı aldık. Tanımadığım bir adamla evlendim. İlk geceyi de yaşadık mecbur. Başka bir şehre taşındık. Kızım da çalışıyordu, kocam da. Tabii ben de bir otelde kuaförlük yapmaya başladım. Ama hep kuaförlük yapmıyordum. Oraya gelen erkeklere, özellikle yabancı erkeklere karşı hizmette bulunuyordum. Verdikleri para çok fazlaydı. Yani daha fazla para kazanmak için bazen eskortluk yapıyordum. Bunu toparladıktan sonra eskortluk yapmayı bıraktım. Hala eskortluk yaptığım oluyor aslında ama eskisi gibi değil. Şu an çoğunlukla kuaförlük yapıyorum. Geçinip gidiyoruz. Hayat yordu aslında ama kader işte. Kul kaderini yaşar derler. Çare yok. Hikayemi dinlediğiniz için teşekkürler. Evet sevgili takipçilerim, bu hikaye de böyle bitti. İlgimi çektiği için bugün bu hikayeyi seçtim. Umarım sizin de dikkatinizi çekmiştir. Kanalımızı büyütmek için abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.